Edebiyat kanalınız Biblofil'in sevgili takipçileri, hepinize merhabalar. Bugün kanalımızda ilk defa işleyeceğimiz bir konseptimiz olacak. Farklı konseptte bir video çekeceğiz ama bu konseptteki bir videoyu yılda bir defa çekebileceğiz aslında. Çünkü 2025 yılının bir özetini yapmaya çalışacağız. Hangi yazarlar ödüller aldı, hangi kitaplar bu ödüllere ulaştı, işte kaybettiğimiz yazarlar gibi böyle yılı edebiyat anlamında şöyle bir tarayacağımız bir video olacak. Aynı zamanda videonun sonunda da daha önce 2022 yılına girerken yaptığım şekliyle bir çekilişimiz olacak. Videonun sonunda çekilişle ilgili bilgileri vereceğim. Sonrasında da zaten videonun altında açıklamalar kısmında da nasıl katılacağınızı açıklamaya çalışacağım. YouTube üzerinden yapacağımız bir çekiliş olacak. Daha önceki 2022 yılındaki yaptığımız çekilişte kazanan arkadaş, bir yedek bir asil talihlimiz vardı. Onlardan asil kazanan arkadaş maalesef bize ulaşmadı ve daha sonrasında yedek kazanan arkadaşımıza bu hediye paketini göndermek durumunda kalmıştım. Daha sonra tabii kazanan arkadaş yeniden iletişime geçti. Ona da böyle teselli ikramiyesi gibi ufak tefek bir şeyler yollamaya çalıştım kendimce ama tabii ki burada şuna dikkat çekmeye çalışıyorum. Takip etmeniz gerekir daha sonrasında çünkü hani aradan da bir zaman geçiyor. Aşağı yukarı 20 günlük bir süreden sonra 20 gün devam edecek bir çekiliş katılım sürecinden sonra çekiliş yapacağız. O yüzden unutabiliyor insanlar tabii ki çok çok da büyük bir kanal olmadığımız için. Takip etmeniz faydanıza olacaktır diye düşünüyorum. Hepinize bol şans şimdiden o konuda. 2025 yılını şöyle bir inceleyelim diye kendime notlar aldım bazı başlıklar üzerine. Ödüllere biraz bakacağız. Ödüllerden biliyorsunuz edebiyat anlamında yazara verilen Nobel Edebiyat Ödülü bir numara diyebiliriz. En önemli, en prestijli ödüldür ki ondan sonra da ben kendimce bir sıralama yaptım. O şekilde biraz ödüllerden ve kazananlardan bahsetmeye çalışacağım sizlere. 2025 Nobel Edebiyat Ödülünü Laszlo Krasznahorkai kazandı. Macar yazar bu ödülü fazlasıyla hak eden bir yazar kesinlikle. Bendeki eserleri de bunlar. Can Yayınları basıyor Laszlo Krasznahorkai'nin eserlerini. Şeytan Tangosu'yla özellikle bu eserle çok dikkat çekmiş bir yazardır. Yine yazarın Savaş ve Savaş gibi işte Direnişin Melankolisi ya da Seibo Oradaydı, Aşağıdaydı kitaplarıyla da tanıyoruz yazarı. Başka kitapları da basılacaktır. Nobel Edebiyat Ödülünü kazandı çünkü yazar. Zaten dikkat çekiyordu. Şimdi iyice spot ışıklarını üzerine aldı diyebiliriz. Nobel Edebiyat Ödülü de yaklaşık 5-6 senedir falan bir kadın bir erkek yazara veriliyor. Böyle bir seri tutturmuş oldu aslında komitede. Şöyle bir çırpıda düşündüğüm zaman 2021'de Abdulrazak Gurnah almıştı bu ödülü ki bu kanaldan ilan etmiştik kazandığı gün o ödülü Abdulrazak Gurnah. Daha sonrasında Annie Ernaux kazanmıştı. Ondan sonra Jon Fosse kazandı. Sonrasında 2024'te Han Kang ve bu senede Laszlo Krasznahorkai ödüle ulaşmış oldu. Bunun dışındaki diğer bu prestijli ödüllerimiz Yazara değil esere verilen ödüller ki ilk sırada Pulitzer Edebiyat Ödülü var bence. Pulitzer'i Percival Everett James eseriyle aldı ki bundan önce galiba Amerikan Ulusal Kitap Ödülünü de almıştı James. Bu Huckleberry Finn'in bir karakteri üzerinden bir uyarlaması gibi bir şey aslında James ve çok dikkat çekici bir eser. Çünkü dediğim gibi birçok ödüle de layık görülüyor. Çok beğenilerek okunuyor James isimli eser ki şu anda çok fazla kişinin bilmediği şekliyle 2026'nın başlarında ya da ilk yarısında diyelim, ilk çeyreğinde diyelim hatta Can Yayınları bu eseri basacak. Bunu da bilmiyorum herhangi bir yerde paylaşıldı mı bu bilgi ama en azından bu kanalın takipçilerine de böyle bir bilgi vermiş olalım. Daha sonrasında tabii ki Booker Prize geliyor. Booker'ın belli şeyleri var artık. Hem Booker var hem de birkaç yıldır verilen Booker International var. Çünkü Booker ödülü Britanya ülkelerinin yazarlarına veriliyor Booker. O yüzden bir de Booker International yaptılar. International ödülünü de farklı dillerde yazılmış ama İngilizceye çevrilmiş eserlere veriyorlar ki hatta o ödülü çevirmen ve yazar paylaşıyorlar, öyle söyleyeyim. Yani çevirinin de iyi olması gerekiyor. İlginç bir ödül aynı zamanda. Ve bu dinamikleriyle, seçim dinamikleriyle. Booker'ı David Szalay Flesh'le kazandı ki İthaki Yayınları Modern serisinde bu eseri yine 2026'nın ilk çeyreğinde basacak. İthaki Modern'den çok güzel ödüllü eserler ya da ödüllerde finale ya da işte kısa listeye kalmış eserler göreceğiz. Ben 2026'nın İthaki Modern içinde çok güzel bir yıl olacağını düşünüyorum. Booker International'ı Banu Mushtaq kazandı Heart Lamp'la. O da Hintçe'nin bir lehçesiyle yazıyor. İşte onun İngilizce çevirisiyle kazandı bu ödülü. Daha sonrasında eskiden Orange Prize dediğimiz bir Women's Prize var. O kadın yazarlara verilen bir ödül. Onu da Yael van der Wouden Emanetle kazandı. Bu kanalda bir alışveriş videosunda sanırım bu kitabı göstermiştim. Women Prize'ı kazanan kitap oldu ki 2024 Booker'ın da kısa listesindeydi bu kitap. Aslında oldukça dikkat çeken bir kitap oldu ve yazarın da ilk kitabıdır. Çok ilginç. Bu kanalda yakında incelemeyi düşündüğüm, okumayı, incelemeyi düşündüğüm bir eser bu. Daha sonrasında ne geliyor? Amerikan Ulusal Kitap Ödülü geliyor. Bu ödülü kazananı <laughs> buradan okumak zorundayım. Rabih Alameddin kazanmış. Kitabın ismi The True True Story of Raja the Gullible gibi bir şey. And His Mother. Bayağı uzun bir ismi var kitabın. Bu Amerikan Ulusal Kitap Ödülünü kazandı. Bakalım Türkçe'de yakında görürüz zaten. Bir de Amerikan Ulusal Kitap Ödülü'nde translate, yani birkaç tane böyle dalda veriliyor o ödülde. Kurgu, kurgu dışı falan gibi. Bu asıl bizim kurgu ödülümüzdü aslında bu söylediğim. Onun dışında Translated tarafında Amerikan Ulusal Kitap Ödülü'nün Gabriela Cabezon Camara kazanmış ödülü.
Ödüller bu şekildeydi. O çok çok böyle aşırı bence önemli bir ödül değil. Yani Amerikan Ulusal Kitap Ödülü'nün asıl kurgu alanındakine ben bakıyorum. Çünkü onun dışında bakarsanız yani Pulitzer de sonuçta sadece bir edebiyat ödülü değil. Hatta işte gazetecilik, fotoğrafçılık gibi taraflarda daha güçlü bir ödüldür biliyorsunuz. Nobel de öyle. Yani edebiyat, kimya, fizik biliyorsunuz birçok alanda bu ödüller verilebiliyor. O yüzden hani belli başlı böyle dikkat çeken ödülleri ve kitapları sizlerle paylaşmak istedim. Aslında epey de güzel bir yıl oldu. İlk kitapların çok dikkat çektiği ve ödül jürilerinin iyi seçimler yaptığı bir yıldı bence. Ben neredeyse tamamını çok beğendim seçimlerin. Yalnız böyle güzel bir yıl tabii aynı zamanda kara haberler de getirdi bizlere maalesef. Türk yazarlardan ünlü yazarımız Selim İleri'yi daha yılın hemen başında 8 Ocak 2025'te kaybettik. Yine Türk Edebiyatı'nda çok önemli kadın yazarlarımızdan Pınar Kür'ü de 15 Temmuz 2025'te kaybettik. Onların da toprağı bol olsun diyelim. Geride pek çok eser bıraktılar. Onları eserleriyle anmaya ve yaşatmaya devam edeceğiz. Edebiyatçıların da belki de hayatlarındaki en önemli şeylerden bir tanesi budur. Edebiyatlarıyla gerçekten ölümsüzleşiyorlar diyebiliyoruz. Yabancı yazarlardaysa beni belki Türk yazarlardan bile daha çok üzen bir yıldı. Çünkü bu kanalda da daha önce isimlerini çok defa geçirdiğim iki yazarı kaybettik. Bunlardan bir tanesi Ngugi wa Thiong'o'ydu. Kenyalı yazar ki ben 2021 yılında Abdurrazak Gurnah kazandığında bir Afrikalı'nın bu ödülü kazanacağını tahmin ediyordum ve favori yazarım da Thiong'o'ydu. Ölmeden alsa diyordum ödülü. Afrika'ya gidince de biraz üzülmüştüm çünkü bir süre oraya tekrar dönmeyeceğini tahmin ediyordum ve Nobel Edebiyat Ödülünü maalesef alamadan aramızdan ayrıldığı. Eserleri burada. Ayrıntı Yayınları basıyor kitaplarını Ngugi wa Thiong'o'nun. Yani geride bıraktığı kitaplar kadarıyla takip edeceğiz ki kendisi de 87 yaşında zannediyorum öldü. O yüzden epey de bir eser var aslında arkasında. Postkolonyal edebiyatın önemli temsilcilerinden bir tanesidir ki Abdurrazak Gurnah da aynı şekilde özelliklere sahiptir. Bir diğer vefat eden yazarsa hemen onun yanındaki Mario Vargas Llosa'ydı. Perulu ünlü Nobel Edebiyatlı yazar da bu sene 13 Nisan'da 89 yaşında hayata gözlerini yumdu. Bu iki kayıp da belki Türk okur için değil ama tüm dünya okuru için çok büyük kayıplardı gerçekten. Beni de çok son derece derinden üzen ölümlerdi ikisi de ki benim gerçekten dediğim gibi yani bu kanalda en çok incelemek, en çok konuşmak istediğim 10-15 yazardan ikisiydi bu ikisi. Ölümlerine de bu yüzden epey üzüldüm. Her neyse, onlar hayatlarını 87-89 yaşlarına kadar yaşadılar. Biz ise geride kalanlar, hayatta kalanlar mutlu bir şekilde yine bütün hedeflerimize sıkı sıkıya sarılarak yeni bir yıla girmek istiyoruz.
Bunun için yeni hedefler koyacağız kendimize. Yeni motivasyonlar bulacağız. Umarım 2026 sizler için de, ülkemiz ve tabii ki tüm dünya için de barış dolu, mutlu, çok güzel bir yıl olur. Şimdi gelelim videonun en heyecanlı kısımlarından bir tanesine, çekiliş tarafına. Şöyle kitaplar sizlere ayırdım bu sene için. Kaç? 3, 6 kitap var. Göstereyim şöyle hangi kitapların geleceğini. En üstteki Juan Rulfo'nun böyle bir sahaf kitabı aslında. Ben hiç okumadım bu eseri. Kızgın Ova eseri. Türkçe'de aslında daha yeni baskıları var. Ova Alev Alev isminde vesaire. Ama bu çok eski bir kitap ve ben bu kitabı o yüzden değerini bilebilecek birine hediye etmeyi çok istedim. 81 yılında basılmış bir eserden bahsediyoruz ve hiç okunmamış. Tabii ki biraz eskimiş ama bence en değerli parçalardan bir tanesi bu çekilişteki. Diğerleri de yine ünlü yazarların gerçekten çok güzel kitapları. Umarım kazanan arkadaş da severek okur bu eserleri. Tabii bu bir yılbaşı hediyesi olacak. Ona uygun bir şekilde yine ufak eklemelerle sizleri mutlu etmeye çalışacağım. Peki çekilişe nasıl katılacaksınız? Öncelikle kanala abone olmanız gerekiyor. Bu kanalda aboneyseniz yapmanız gereken tek bir şey var. Bu videonun altına içinde 2026 geçen herhangi bir şey yazmak. Yani iyi dileklerinizi sunabilirsiniz kanalın takipçilerine ya da bir eleştiriniz varsa yapabilirsiniz. Ne isterseniz yazabilirsiniz. Sadece 2026'da yazsanız yeterli olacaktır. Bunun dışında herhangi bir şartı yok bu çekilişe katılmanın. Elbette bu videoyu beğenirseniz <laughs> ben mutlu olurum. Sonuçta abone olduktan ve buraya kadar geldikten sonra, yorum yaptıktan sonra beğeninizi de lütfen esirgemeyin. Kazanacak arkadaşı 26 Aralık'ta yapacağım, Cuma günü yapacağım çekilişle topluluk sekmesinden burada YouTube üzerinden ilan edeceğim. Aynı zamanda Instagram kanalı üzerinden de, Biblofil Instagram kanalı üzerinden de ilan ederim ve bir şekilde ulaşmaya çalışırım artık. Muhtemelen bu YouTube hesabının mail adresine bir mail iletişim bilgisi atmanız gerekecek yalnızca. Onun için de dediğim gibi hem açıklama kısmında hem de anons yaptığım zaman gereken tüm bilgileri sizlere sağlamaya çalışacağım. Şu anda sadece tek yapmanız gereken dediğim gibi çekilişe katılmak, aşağı bir yorum yazmak ve abone olmak. Başka herhangi bir şey talep etmiyoruz. Ayın 26'sında seçimi yapacak olmamızın sebebi de yılbaşına hediyeleri yetiştirmek tabii ki. Çünkü dediğim gibi kazanana ulaşmak ve hediyenin yerine ulaşması belli bir zaman alacağı için böyle araya birkaç günlük bir mesafe koymaya çalıştım açıkçası. Herkese tekrardan güzel bir yıl dileyelim ve bol şans da dileyelim aynı zamanda. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler.